Efendim hepinize İstanbul'dan, Kartal Kargo Dağıtım'dan ve bu güzel halı sahadan saygılar, sevgiler. Evet, beklenen oldu. Güzel bir an. Kar geldi. En sonunda karı gördük efendim. Bu anları sizlere yansıtmak istiyorum. Selam olsun şu anda Türkiye'nin her köşesinde çalışan posta çalışanlarına, vefakar, pandeminin kahramanları postacılara selam olsun efendim. Heyecanımız dorukta. Bu kar, bu kar anını, bu güzelliği sizlere yansıtmaya çalışıyorum. Tabii ki neredeyim? Halı sahadayım ve burası bana çok şeyler anlatıyor. Burası Başkan Necati Yoldaş'ı anlatıyor. Anadolu Yakası P T T Baş Müdürlüğü'nün turnuvalarını anlatıyor. Kim anlatmıyor ki? O zaman ne yapıyoruz? Buradan selam gönderiyoruz. Sayın Başkanım Necati Yoldaş'a selam olsun. O eski arkadaşlarımıza, dostlarımıza, güzel insanlara selam olsun. Şu anda İstanbul P T T Baş Müdürlüğü'nde çalışan Erdem kardeşime, Yasemin Bitlisli'ye, Cihan Keskin'e ve nicelerine hepsine selam olsun. Hepinizi çok seviyorum. Sizleri unutmuyorum. Sizler de Hakan kardeşinizi unutmayın. Bu güzel kar ortamı fırsat olsun. Sizlere selam olsun efendim. İnşallah bu yıl güzel geçer. Bu karla beraber pandemiden kurtuluruz. Sağlık olur, sıhhat olur, güzellikler olur efendim. Evet, heyecanımı yansıttım inşallah. Selam olsun hepinize. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.